Evet sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözelim. Hem tekrar edelim hem de yazılıya hazırlık yapmış olalım. İsterseniz başlayalım. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı, aynı zamanda o oradaki zilcik ona tıklamayı unutmayalım. Yazılıya başlamadan size kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, dördüncü sınıf birinci ünite konu anlatımı var bizim sayfamızda, bir kanalımızda, onu bir tekrar edebilirsiniz. Buradaki birinci ünite kelimelerini tekrar edebilirsiniz gördüğünüz gibi. Burada İngilizce ülkeler ve milletler var. Bu videoyu seyredip yazılıya hazırlanabilirsiniz. Aynı zamanda da ikinci ünitenin kelimelerini burada tekrar edebilirsiniz. Bunları hepsini tekrar ettikten sonra yazılıya hazır olacağınıza inanıyoruz. Aynı zamanda bizim İngilizce T V nokta net sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. İsterseniz haydi başlayalım. Bir sorumuz gelsin. Birinci sorumuza ne demişiz? Birinci soruda demişiz ki aşağıdaki eşyaların İngilizcelerini altlarına yazınız, kutudan yararlanabilirsiniz demişiz. Şimdi gördüğünüz gibi çok da zor bir soru değil bu sizler için. Bakalım burada neler var? Resimler var ve isimleri var. Buradan teker teker bakmam baktığımız zaman notebook ne demek notebook? Defter demek. Pencil, kurşun kalem. Book, kitap. Eraser, silgi. Pencil case, kalemlik, kalem kutusu. School bag, okul çantası. Ruler, cetvel. Door, kapı. Scissors, makas. Sharpener, kalem tıraş. Şimdi isterseniz devam edelim. Birinci resmi gördüğünüz gibi, birinci resim neydi birinci resim? Buradan eşleştirelim bunu. Birinci resim bizim notebook. İkinci resimde ne görüyoruz? Tabii kalemlik, kalem kutusu görüyoruz. Bu da pencil case. Üçüncü resimde bir cetvel görüyoruz. İngilizcesi ruler. Üçüncü resimde bir kalem tıraş görüyoruz. Bu neydi? Sharpener'dı. Dördüncü resimde gördüğümüz şey silgi, eraser. Beşinci resimdeki kurşun kalem neydi? Pencil. Altıncı resimdeki kapıyı görüyoruz. Kapı neydi? Door. Evet. Yedinci resimdeki de okul çantası. Bu da neydi? School bag. Notebook, defter. En sonunda ne görüyoruz? Makas görüyoruz. Makas İngilizcesi neydi sevgili öğrenciler? Tabii ki scissors. Gördüğünüz gibi bu soruyu böylece yapmış olduk. Bu kelimeleri bizim birinci ünitedeki videomuzu izleyerek çok rahat öğrenebilirsiniz. Hemen ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda da gördüğünüz gibi sayılar var. Aşağıda okunuşları verilen sayıları karşılarına yazın demiş. Şimdi biz burada okuyacağız. Arkası karşısına da rakam olarak yazacağız. thirty-three. Neydi thirty-three? Yani otuz üç. fifty-four. fifty-four kaçtı? elli dört.
ninety-one. Neydi ninety-one? ninety, doksan, bir da bir, doksan bir. sixty hangi rakam? altmış. seventy-six. seventy yetmiş değil mi? altmış altı, yetmiş altı. forty-two, forty-two, kırk iki. twenty-five, twenty yirmi, five de beş, twenty-five yirmi beş. eighty-eight, eighty-eight, seksen sekiz. seventy-nine, burada kaçtı sevgili öğrenciler? yetmiş dokuz. thirty-seven, o da otuz yedi. Burada kısa bir bilgi vermek, kısa bir bilgi vermek istiyorum size sevgili öğrenciler. Eğer burada okunuşu kısa olanlar büyük rakamlar, okunuşu uzun olanlarsa kısa rakamlar. Örnek veriyorum. thirty, otuz, thirteen daha uzun okunuş olduğu için o da on üç. forty kısa okunuyor, kırk, fourteen uzun okunuyor, on dört. Bu hepsi için geçerli. Mesela eighty, seksen, eighteen, on sekiz gibi. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıda verilen sayıları eşleştirin demiş. Bize burada ne demiş? ninety-two. ninety-two neydi? ninety kısa okunduğu için doksan, doksan iki. Ama bakıyoruz hangisi karşılığı? doksan iki. fifty, fifteen değil bakın. fifty kısa okuduk ama rakam büyük. Yani elli. sixty-eight, sixty-eight neydi? sixty kısa okunmuş değil mi? altmış, sixteen olsaydı ne olacaktı? Uzun yazılsaydı eğer o zaman on altı olacaktı. Bakıyoruz altmış sekiz. forty-one yine aynı şekilde forty, kırk, fourteen, on dört. forty-one da kırk bir. eighty-four, eighty-four, eighty, seksen, eighteen uzun uzun yazılmış, uzun okunmuş. O da küçük rakam on sekiz, on sekiz pardon. eighty-four da seksen dört. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Bu konuyu anlamadıysanız eğer bizim kanalımızda sayılarla ilgili videolarımız var. Oradan tekrar edebilirsiniz. Bir sonraki sorumuzda ise aşağıdaki resimlerde izin verilen kişilere verilebilecek cevapları işaretleyin demiş. Bunu öğretmenleriniz size sınıflarda göstermiştir. Bu konuyla alakalı da kanalımızda güzel videoları bulabilirsiniz. May I turn on the light? May I turn on the light neydi sevgili öğrenciler? Işığı açabilir miyim diyor. O da ne yapmış bakın gördünüz mü? İşaret bulmuş. Bu okey işareti. Burada sorry, not right now. Üzgünüm şimdi değil. Yes you may. Evet yapabilirsin demek. O zaman cevabımız ne olacak bizim? Olumlu olduğu için evet açabilirsin ışığı demek. Burada ne diyor? May I close the door? Burada gene izin istiyor. Ben kapıyı kapatabilir miyim diyor. Bakın burada ne yapmış? Hayır demiş. Onun için burada of course tabii ki evet açabilirsin değil. Sorry, not right now. Üzgünüm şimdi değil. Cevabımız bu.
Bir sonrasında ise may I answer the question? Soruyu cevaplayabilir miyim diyor. Burada ne yapmış bakın, gülümsüyor tabii ki. Onun için ne olacak burada? Sorry, right, not right now olmaz. Yani üzgünüm şimdi değil. Olamaz cevabımız. Burada cevabımız tabii ki of course olacak. Umarım bu da anlaşılmıştır. Bir sonraki soruya geçelim. Burada da sevgili öğrenciler, sınıflarda bunu öğrendiniz. Yıllardır öğreniyorsunuz artık renkleri. Umarım bu soruyu kaçırmazsınız. Renklerin Türkçelerini yazınız demiş. Yellow, blue, black, red, white, pink, orange, purple, green ve gray. Bunlar bizim bildiğimiz renklerimiz. Yellow neydi? Yellow sarı, blue mavi, black siyah, red kırmızı, white beyaz, pink pembe, orange turuncu, purple mor, green yeşil ve sonuncusu da gray, bu da gri renk. Renkler konusunda da bizim kanalımızda güzel videolarımız var. Oradan tekrar edebilirsiniz. Bir sonraki soruda bakın, what's your name demiş. Buradaki boşluğa ne gelecek diyor. Gördüğünüz gibi what's your name sorusu senin adın ne demek. My name is Sinan doğru cevap. Değil mi? My benim demek biliyorsunuz. Benim adım Sinan. Bu da cevabımız zaten görmüşsünüz siz de. Bu alt, altta da yine rakamlarla ilgili bir sorumuz var. altmış beş eksi otuz beş eşittir kaç diye sormuş. sixty-five minus thirty-five. Yani altmış beşte otuz beş çıkarınca geriye kaç kalır? Siz zaten çoktan sorunun cevabını verdiniz. thirty yani otuz. thirteen olsaydı şıklarda o sizi yanıltabilir miydi? Yanıltabilirdi. thirteen uzun okuyoruz ama rakam küçük. on üç, thirty kısa yazılıyor, kısa okunuyor ama rakam büyük. Bir sonraki soruya bakalım. Bu soruda da sevgili öğrenciler ikinci ünitenin bunlar burada ülkeler ve milletlerle ilgili. Gene burada gö- başta gösterdiğim videoyu izleyebilirsiniz. Size çok yardımcı olacaktır. Anlayacaksınız inşallah onu. Ülkelerin milletlerini yazın demiş burada. Germany hangi ülke? Germany Almanya. Bu ülke. Milleti ne? German, Alman. Almanya, Alman. France, Fransa, French, Fransız. Japan, Japonya, Japanese, Japon. Bulgaria, Bulgaristan, Bulgarian, Bulgar. Italy, İtalya, Italian, İtalyan. Russia, Rus, ya Russian, Rus. Greece, Yunanistan, Greek, Yunan. Spain, İspanya, Spanish, İspanyol. Denmark, Danimarka, Danish, Danimarkalı. England, İngiltere, English de İngiliz. Bir sonraki soruya bakalım sevgili öğrenciler. Boşlukları millet ve ülke ile doldurunuz demişiz bu soruda da. Gördüğünüz gibi burada da bize ne yapmış? Önce bakın burada Tim is English. Bunun neyini vermiş bize? Milletini vermiş. Bu arada eğer bir cümlede from varsa dendan eki var. Bu ne demektir bu? Dendan. Yani hangi ülkeden olduğunu gösterir. From yoksa direkt am is are'dan sonra kullandığımız zaman bu da bizim milleti götürür. Tim is English. O İngilizmiş. Onun memleketi neresi olacak o zaman? He is from England. O İngiltere'den. Olga is from Russia. Olga Rusya'dan. Bakın burada from var, dendan. She is Russian. Kimmiş o? Rus. Arthur is German. Arthur neymiş? Almanmış. Nereden o? Almanya'dan. He is from Germany. I come from Japan. Bakın yine burada from var. Ben Japonya'dan geldim diyor. I am Japanese. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. Susan comes from Spain. Bakın gene burada from var. İspanya ülke. İspanya'dan gelir, gelir diyor. She is Spanish. Evet sevgili öğrenciler, burada yazılımımızın sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir yazılı hazırlık videosu olmuştur. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bizim için sizin destekleriniz, yorumlarınız ve like'larınız çok değerli. Size başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.